Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lolsi sürpriz paketi açacağım. Arkadaşlar bu şekilde bu benim kendi yaptığım e, lolsi sürpriz paketi. Gerçekten bunu ben kendim yaptım. Belli oluyordur zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ilk videom. E, Benim kanalıma destek çıkarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve çok sevinirim arkadaşlar. Siz bana yardımcı olun, ben de size daha kaliteli videolar çekmeye çalışayım arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar lolsi paketimizi açalım. Şimdi şöyle şurada bir e, cırtlatma yeri var. Bunu ben kendim böyle yaptım. Şöyle şuradan tutuyoruz. Ve bu şekilde açıyoruz. Bir kısmı açıldı. Bunlar hep böyle oluyor zaten. Böyle açıyoruz. Bakalım arkadaşlar ilk katmandan ne çıkacak? Şöyle yırtalım. Aa, bu ne böyle, bakalım bir. Cherubim çıktı arkadaşlar. Şifre kağıdı. Burada bir bulut var. Bir de gülen yüz var arkadaşlar. Gerçekten çok merak ettim. Nasıl bir lol bebek acaba? Ee, daha doğrusu lol bebek değil. Lolsi bebek. Burada da lolsi yazıyor zaten. Şöyle şu katmanımız böyle çıktı. Şöyle. Evet, burada da gene harika bir şeyler var. Bakıyorum hemen. Bunlar böyle arkadaşlar yapışkanlı bu arada. O yüzden böyle kağıtta. Ben kağıda yapıştırdım. Çok şirin ayakkabılar var. İki tane yapışkanlı. Bu da gerçekten harika. Şimdi diğer bir katmanımıza bir bakalım. Burada da çok güzel bir e, arkadaşlar böyle elbise çıktı ve parlıyor. Bunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Simli simli. Ha, bakın böyle görünüyor biraz. Simli simli. Bu da gene yapışkanlı. Bu da harika. Diğer bir katmanımızda da gene çok güzel bir böyle içecek şeyi çıktı. Nasıl söylesem matarası çıktı. Bu da gene yapışkanlı ayakkabımız gibi. İşte son katman. Bebeğimiz çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bebeğimiz çıktı. Harika. Çok güzel bir bebek çıktı. Çok mutlu oldum. Arkadaşlar çok güzel gerçekten. Çok çok beğendim. Sizce bebeğimiz nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Beğendiniz mi arkadaşlar bebeğimi? Ben çok beğendim. Harika. Sarı saçlı, mavi böyle bir çorabı var. Şimdi bu soru işareti gelen yerleri doldurmalıyız.
Şimdi öncelikle tabii ki kıyafeti gelmesi lazım. Şöyle hemen arkasındaki şeyi açalım. Ve yapıştıralım arkadaşlar. Ve işte bebeğimiz çok güzel arkadaşlar. Tam üstüne uydu. Harika sarı saçları da bu arada parlıyor. Çok güzel. Sıra ayakkabısında. Bu arada arkadaşlar bakın burada bulut vardı. Kızımızın üstünde de e, böyle bir bulut var. Çok güzel gülen yüz. Bakın sarı, saçları da sarı ve gülen, gülüyor gerçekten yüz kızımız. Ayakkabılarını şimdi yerleştireceğiz. Şöyle şu ayakkabısını buraya yerleştirelim. Diğerini de diğer ayağına yerleştirelim. Onlar da çok güzel oldu. Şimdi sıra bunda. Su matarasını da şöyle şu eline verelim. Ve bebeğimiz hazır. Çok güzel bir bebek. Acaba bu Lolsi bebeğinin adı ne? Merak ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Hadi hemen bakalım. Arkadaşlar bebeğimizi ters çeviriyoruz. Ve adının Musa olduğunu öğreniyoruz. Bu Musa bebek gerçekten çok güzelmiş. Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar söylediğim gibi benim ilk videomdu. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.